Hanımlar, beyler, en kaliteli halılar en uygun fiyata Medipax'tan alır. Teker teker kampanyalara sizlere açıklıyoruz. Mağazalarımız yavaş yavaş hepsi açılıyor. On oraya yolluklar, yıkanabilir yolluklar, hemen desenleri sizlere gösterelim. Bu fırsat kaçmaz. on euroya bu gördüğünüz tüm yıkanabilir halılar Medipax'ta devam edelim. Büyük boy yıkanabilir halı bir altmışa iki otuz yirmi beş euroya, desenler muhteşem. Sade Medipax'larda bu kaliteyi bu fiyata alabilirsiniz. yirmi beş euro diyoruz ve kampanyalarımız devam ediyor. kırk dokuz euroya bir altmışa iki otuz halılar, desenler hemen sizler için açalım. Hanımlar, desenleri biliyorsunuz, sizler için çok önemli. Kalitesi ve fiyatı harika diyoruz. kırk dokuz euroya bu gördüğünüz halıları alabilirsiniz. E, devam edelim. Kampanya Medipax'ta bitmez. kırk dokuz euro en trend halılar, oturma odasına, yemek masasının altına muhteşem desenlerde, dizaynda halılar. Sade Medipax'ta kırk dokuz euroya. Tüm desenleri gösterelim. Hanımlar için çok önemli. Bitmedi. kırk dokuz euroya devamı geliyor. Bu gördüğünüz halılar, e, tabii ki çocuklarımızı da unutmadık. Sade Medipax'larda doksan dokuz euro olan halı altmış dokuz euroya düşüyor. Hemen değiştirelim bu kampanyayı. elli beş euro yapalım çocuklarımız için. bir altmışa iki otuz çocuk halıları, muhteşem çocuk halıları sade elli beş euroya. Medipax'ların açılışına özel, çocuklarımız sevinsin diyoruz. Sizleri Medipax'lara bekliyoruz.